Federasyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Yenimahalle Anka GESK maçıyla sizlerle birlikteyiz. Ekranın sağ tarafında Yenimahalle, sol tarafında ANKA GESK takımı var. Sürede bir problem olduğu için oyun hareketlenemedi. Yenimahalle takımı Sevtap, Reyhan, Sevda, Anka takımı ise Kezban, Havva, Menekşe üçlüsüyle sahada. Şu an telefon kapalı mı? Top Sevda Altınoluk'ta. Sevda'nın şutu, seken top ve gol. Havva'nın sektirdiği top ve ağlarda 1-0, ilk şut gol oldu. Menekşe Sevtap karşıladı. Birinci bölgeden atışını gerçekleştirecek. Sevtap'ın şutu 5. bölgede Menekşe karşıladı. Öne açılan top. Şimdi kontrol etti. Atışı Reyhan bıraktı Sevda'ya. Sevda 5. bölgeden 2'ye doğru Havva karşıladı. Seken top blokout'a çıktı. 5. bölgeden Sevda 5'ten 5'e Menekşe kontrol etti. Menekşe'nin şutu Reyhan karşıladı, döndü Sevtap'a. Sevtap Menekşe'de tekrar. Menekşe'nin 3. bölgeye şutu Reyhan kendi atacak mı? Bıraktı Sevda'ya. Sevda Altınoluk. Havva karşıladı. Sanırım Havva'nın suratına gelen top ve gözlüğü düzeltilecek. Evet, gözlük kontrolü yapıldı. Oyun tekrardan hareketleniyor ve Anka'da bir penaltı. Havva kalede olacak. Sanırım gözlüğüne dokunduğu için olabilir. Ama tam duyamadım. Penaltı atışı gerçekleşti ve gol! Sevda Altınoluk penaltıyı gole çeviriyor. 2-0'lık üstünlük var. Şimdi Kezban'da top. Kezban'ın şutu Reyhan ve şimdi Sevda. Sevda'nın şutu out'a çıktı. Kezban 3'e doğru attığı top. Sevtap karşıladı. Havva bir an sesi kesildi. Buldu topu. Hemen bulduğu yerden attı. Reyhan şimdi döndü Sevda'ya. Sevda'nın şutu birin direğine doğru ama top dışarıda. Menekşe'nin şutu 4'e doğruydu. Reyhan kontrol etti, bıraktı Sevda'ya. Sevda'nın şutu Havva karşıladı.
Havva'nın şutu Sevda'da. Sevda Altınoluk gitti ikiye doğru. Daha 1'e birinci bölgeden 5. bölgeye doğru Menekşe, Reyhan döndü Sevtap'a. Menekşe'nin şutu Sevtap'taydı. Sevtap'tan Sevda aldı. Kendi bölgesine geldi. Şutunu çekti. Ve top ağlarda. Kezban olduğu yere oturup topa hiçbir şekilde müdahale etmedi. Kezban'ın şutu. Şimdi Sevtap. Sevtap'ın şutu. Kezban'dan blockout. Şimdi Sevda. Sevda'nın şutu sekti. Ve gol. 4-0 oldu. Havva'nın sektirdiği top. Menekşe. Reyhan'dan blockout 2'den. Şimdi Sevtap atacak. 4-0'lık üstünlüğü var Yeni Mahalle'nin. Sevtap'ın şutu ve gol. İkinci bölgeden topu ağlarla buluşturdu ve 5-0. Zaten birinci bölgedeki oyuncu hiçbir hareketliliği yok. Kezban'ın.
Menekşe'nin şutu, Reyhan kontrol etti Sevda. Havva. Birinci bölgede Anka'nın oyuncusu hiç hareket etmiyor. Acaba bir sakatlığı mı var yoksa istenerek yapılan bir şey mi bilmiyorum ama B1 hiç görmeyen izleyicilerimizin bilmesi için anlatıyorum. Şimdi Havva, Sevda birdenbire attı, direkten dışarıya çıktı. Menekşe, Reyhan bıraktı. Sevtap'a, Sevtap'ın şutu ve top ağlarda gol. 4'ten topu ağlarla buluşturdu. Sevtap Altınoluk. 6-0 oldu skor. Menekşe, top dışarıda birden. Şimdi Sevda o noktaya gitti. Tekrar 5'e döndü. 5'ten 2'ye doğru seken top dışarıda. Blockout. Havva'nın ayaklarıyla müdahalesi. Kezban. Sevda. Evet. Sevtap Altınoluk kenara alınıyor ve Rabia Gezgin oyunda birinci bölgede oyuna başlayacak. Sevda'nın şutu 5'ten 5'e ve top ağlarda gol. 7. golü Yenimahalle Belediyesi'nin.
Reyhan Rabia'ya vermek istedi ama Rabia ile anlaşamadılar. En sonunda Reyhan kendi attı. Top dışarıda. Sevda, Menekşe, Reyhan. Bire doğru geldi Reyhan. Reyhan'ın şutu dörde doğru. Menekşe, Reyhan karşıladı. Döndü Sevda Altınoluk'a. Sevda'nın şutu Havva karşıladı. Yuvarladı topu. Sevda Altınoluk 5'ten 4'e Menekşe'de kaldı. Menekşe'nin şutu. Rabia baskı kontrol Menekşe'nin yapılıyor.
Anadolu Denizli.
Tamamdır. Sevda 3. bölgeden 3. bölgeye şutu ve top ağlarda Havva'nın üstünden 8. golü buluyor Yenimahalle Belediyesi. Havva'nın şutu. Sevda 4'ten çıkarak atacağı şut. Long ball. Sevda Altınoluk defans.
Ve mola Anka GESK. Ve top ağlarda gol Havva. 3'ten 2'ye doğru açılarak 5'in köşesine bıraktı. Sevda Altınoluk 5'ten 1'e attığı gol. 9-1 oldu skor. Dediğim gibi birinci bölgedeki oyuncu hiçbir şekilde kıpırdamıyor ve o bölgeye giden topların çoğu gol oldu zaten. Şimdi Sevda, seken top, Havva, iki kişi oynuyorlar neredeyse. Birinin önüne kadar attı kendini. Menekşe geldi şimdi o noktaya. 2'den 1'den atışı karşıladı Sevda. 3'e gitti şimdi. Havva karşıladı. Havva'nın şutu. Ve penaltı high ball. Havva. Sevda'nın penaltısı 3'ten 5'e ve gol. 10'a 1 oldu skor. Menekşe top dışarıda, direkt dışarı çıktı top.
Rabia Gezgin birdenbire denedi ancak kaleyi bulamadı. Blockout Reyhan'dan. Sevda gitti. Şimdi Rabia'nın yanına aldı topu. 3'e geldi. Ve top ağlarda ikinci bölgeden Havva'nın da üstünden top ağlarla buluştu. Skor 11'e 1. Yenimahalle Belediyesi Anka Gesk'i mağlup etti. Ben Emrullah Toprakçı, maçın anlatımında sizlerle.